11-11 gibi ya da Black Friday gibi günler aslında sizin için doğru günler olmayabilir. Yani ne demek istiyorum? Daha önceden daha yüksek indirim yapılan dönemler olabiliyor. Bunlar için mutlaka 11-11 ya da Black Friday'i beklemeniz gerekmiyor. Önce alışveriş yapacağınız listeleri belirleyin ve ürünlerinizi stoklu almanızı tavsiye ediyorum. Bu ne demek oluyor? Mesela bozulmayacak ürünlerinizi bir yıl süresince almanızı tavsiye ederim. Bunun için kredi kartlarına yapılan taksitler bizim finansmanımızda büyük destek oluyor ve çok %50 indirimli alışverişi kredi kartına faiz dahi ödesek gene de avantajlı olacak şekilde alabiliyoruz. Bir alana bir bedava kurgularını mutlaka takip edin ve aynı ürünü çoklu adette alabilme şansınız olursa iyi olur. Çünkü firmaların biraz daha alt sayfalarında, biraz daha sonraki sayfalarında, ürün sayfalarının daha altında çoklu ürünler vardır. Bunları mutlaka bakmadan alışveriş yapmayın.